GND Garage'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız bir Opel Insignia 2016 model arkadaşlar. Aracımızda yapmış olduğumuz işlem aracımızın orijinal ekranına, orijinal sistemine gizli özellik aktif edilerekten geri park kamerasına uygulanmasını sağladık orijinal şekilde. Şu şekilde gösterelim. Geriye taktığım gibi otomatikman geri park kameramı algılamakta. Yine park sensörü bilgilerini ekran üzerinden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde direksiyon ayarlı hidrolik park kamera çizgilerimiz. Yine bu istersek park kamera çizgilerimizi kapatabiliriz bu kısımda ekran üzerinden. Bu şekilde bir park kamerası montajı sağladık. Geri taktığımız gibi geri algılamakta, geri çıkardığımız gibi ana temamıza, ana ekranımıza geçiyor arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.